Bizi aydınlatır mısınız?
Tabii. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin 81 ilinde 17.400 çalışanı olan PTT taşeron işçilerinin gün geçtikçe sorunları artmakta. Yaklaşık 8 gündür de Türkiye genelinden tüm arkadaşlarımızdan telefonları gelmesinin sebebi aslında şudur. Biz daha önce %40'lık bir dilimden maaş alıyorduk. Şimdi PTT AŞ'nin bizlere yeni dayattığı sözleşmede %20'lik bir maaştan söz konusu durum bahsediliyor. Biz de hani bu durumun akıbiyetini öğrenmek için PTT taşeronun işçisinin sendikası olarak gerek PTT AŞ'nin yönetimine gerekse mevcut şirketlerin yönetimlerine ve firma sorumlularına bu durumu aktardık. Hani dedik ki burada kazanılmış bir hak var. %40'lık bir dilim söz konusuydu. İşte insanlar zaten geçinemiyor. İnsanların enflasyonla eriyen bir maaşı var. Bizler %40 artı yol yemek beklerken ve bu %40'ın artmasını beklerken siz bu ücreti %20'ye çekiyorsunuz ve bu durumun asıl sorunu nedir? Hangi gerekçeyle bu durumu hani gündeme getirmeye çalışıyorsunuz dedik. Şunu söylediler bize, işte biz daha önce yol yemeği %40'lık dilimin içinden veriyorduk. Şimdi yol yemeği ayıracağız diyor. Sözleşme metnine baktığımız zaman da işte yol ücreti olarak belirttiği tutar 25 TL brüt maaş olarak gözüküyor günlük. Arkadaşlar bu brüt maaşı net maaş olarak karıştırıyor. Şimdi bizim asıl sorunumuz burada başlıyor zaten. Şimdi çalışan bir emekçi arkadaşımızın günlük brüt maaşını hesaplıyoruz. Nete çevireceğiz şimdi bunu. 25 TL olarak söyleniyor. %27'si biliyorsunuz asgari ücretin üstünde bir maaş olduğu için 70 bin liraya geçtiği için %27'lik bir kısımdan, diliminden kesilecek bu brüt. Kesildiği takdirde 25 TL'nin netine dönüş tutarı 18 TL. Şimdi 18 çarpı 26 gün yaptığımız zaman kişinin alacağı yol parası 468 TL yapıyor. Tabii bunun içinde de sözleşmenin bir kısmında şu dikkatimi çekti. Kişi eğer işe gelmiyorsa, kişi eğer idari iznini yani hukuki olan iznini kullanıyorsa o günün parasını da vermeyin diyor. Yani örnek veriyorum şöyle, kişinin 30 gün idari izinli olduğunu düşünelim. Hani 6 yıllık bir çalışandan bahsedelim bu durumda. 30 yılını kullandığını, 30 gününü kullandığını farz edelim ve bu durumda da kişiye diyor ki hani sen yolu da yemeği de almayacaksın bizden. Sadece %20'lik kısmını alacaksın bizden diyor. Burada biz buna da kayıtsız kalamayız. Yani bu kadar yolsuzluğa, bu kadar hukuksuzluğa, bu kadar adaletsizliğe de artık ses çıkartmamızın zamanı gelmişti. Şimdi aynı zamanda sözleşmede şunu da belirtmiş. 15 TL brüt diyor. Nete vurduğumuz zaman 12 TL'ye tekabül ediyor bu da. İşte 12 TL'yi de 12 çarpı 26 yaptığımız zaman 312 TL'ye tutarında bir tutar çıkıyor karşımızda. Az önce demiştik ki 468 TL yemek paranız, işte artı 312 TL'yi de yol paranız olarak hesapladığımızda elimize net geçecek olan tutar 780 TL'dir.
Ve burada şimdi arkadaşların asıl konu amacı, asıl sorunun başladığı yere geliyoruz burada. Asgari ücret 4253 TL. Dediğim gibi yolla yemek 780 TL. Artı %20'lik kısım, bu da 850 TL'ye tekabül ediyor. Burada toplam işçinin net cebine gireceği tutar 5883 TL. Şimdi biz de aslında şurada biraz da sorun biraz da burada başlıyor. Kişiler daha önce 5954 TL alırken, yani asgari ücretin %40'ını alırken sigorta primleri de %40 üzerinden aldığı maaş üzerinden hesaplanıp sigorta primi yatırılıyordu bu kişilerin. Aynı zamanda bu kişiler hukuki bir süreçte, hukuki bir davada, dava yolunda gittiği zaman %40'lık bir dilimden bu davanın parasını alıyorlardı. Şimdi diyecekler ki işte örnek veriyorum 5 yıllık bir çalışan %40'lık bir dilimden vazgeçecek, %20'lik bir dilimden dava açıp bu ücreti alacak. Şimdi burada şirketin cebine giren asıl paradan bahsediyorum. Gerçekten çok büyük bir miktar. Hatta matematik olarak da biz hesabını yapabilecek miyiz bir bakalım. Şimdi daha önce aldığı maaş 5954 TL olan çalışanın şimdi alacağı para 5883 TL. Arada kesilen tutarı söylüyorum 71 TL. 71 çarpı 17.400 yaparsak bunu 1.235.400 TL her ay şirketin cebine girmiş olacak. Zaten siz bu ihale sürecinde bu çalışanlar üstünden zaten maaşını alıyorsunuz. Yani niye bu insanlara daha artık bu kadar zulüm ediyorsunuz? Bu insanlara niye bu kadar daha haksızlık ediyorsunuz? Bu insanlar eriyen bir maaşı vardı bu insanların. Yani daha çok yukarıda bir tutar beklemesi gerekirken, örnek veriyorum asgari ücret artı %50 artı yol yemek beklerken bu insanlar yeni ihale sürecinde sizler bu insanlara asgari ücret artı %20'ye çevirdiniz bu insanların maaşlarını. Eriyen maaşlarını daha çok erittiniz. Yani sefalet içinde yaşamaya mahkum ediyorsunuz şu an bir nevi insanları. Biz de bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe boyun eğmeyeceğiz. Eğmek de istemiyoruz. Çalışanlarımızla beraber de tek tek gittiğimiz merkezlerde dile getiriyoruz. Asıl bu konuyu gündeme getirmemizin sebebi de işte 81 ili ziyaret edemememizden kaynaklanıyor. En azından buradan açıklayalım. Tüm arkadaşlarımız bilsin. Yani sorunun ne olduğunu, ne kadar kazanacağını, ne kadar kaybedeceğini dile getirmek istedik burada. Umarım etkili de olmuşuzdur.